Araç kullanmayı öğrenmek isteyenleri yakından ilgilendiren bir haberle devam edelim şimdi. Profesyonel eğitim almak için sürücü kursuna gitmek şart. Ancak uzmanlardan uyarı geldi. Eşten ya da babadan alınan eğitimler sorun oluşturuyor. Neden mi? Haberimizi izleyelim.
Sürücü kursundaki hocalardan almak daha iyi.
Aile bireylerinden almaya çalıştınız mı ders?
Evet, çalıştım ama bir tık problemli geçiyor sonuçta. Aile olduğu için kızmaları falan daha etkili oluyor.
Kimi babasından, kimi eşinden, kimi de sürüş eğitmeninden öğreniyor araç kullanmayı.
Aile ortamındayken kendini daha rahat hissediyorsun tabii ki de çalışma anlamında ama e, öğrenci hocalarımızın daha çok iyi bildiği için onlardan daha iyi görmek daha mantıklı bence.
Trafikteki birçok sürücünün ilk eğitmeni genel olarak aile bireyleri oluyor. Duygusal bağla birlikte sinirler geriliyor. Bu da sürücüler için en büyük engel oluyor.
Genelde ailelerden birkaç ders alıp gelenlerde biraz daha fazla zorlanıyoruz. Çünkü yanlış bilgiyi düzeltmek daha zor oluyor.
Uzmanlar uyardı. Baskı altında alınan eğitimlerin can ve mal güvenliği açısından tehlikeli olduğuna dikkat çekildi.
Aile bireyleri bir tecrübe olmadığı için e, ne yapıyor? O kendileri gibi kullanmasını istiyor adayların.
Eşim öğretti.
Eşiniz öğretti ama olmadı herhalde, değil mi?
Yani evet, daha baskı altında hissettim kendimi.
Çalıştım ve e, öğrenemedim bence ama hocayla aynı şey geçerli değil yani. Baskı altında hissettim, bir de onlar daha telaştılar.
Araç kullanmak önemli bir meziyet ancak kimden öğrendiğiniz daha önemli. Aile bireylerinden aldığınız eğitim sonrasında can ve mal güvenliğiniz açısından sorun oluşturabiliyor. Peki kimden eğitim almak gerekiyor ve nelere dikkat etmeli?
Tabii ki uzman eğitmenden. Hem de kontrol onlarda da oluyor bu araçlarda. Onun için daha rahat oluyor bizler için.
Direksiyon e, nasıl çevrilir, pedalları anlatıyoruz. Yani bu ilk dersimizde araç tanıtımı, pedal tanıtımı, direksiyon çevrilmesi, yani her yönden önce aracı tanıtıyoruz, araca bir adapte olmasını sağlıyoruz. Sonra pedalların bizde olduğunu, yardımcı pedalların olduğunu, hiçbir şey yapmasa da müdahale edebileceğimizi anlatıyoruz.
Ders aldıktan sonra tabii ki destek olur, olabilirler. Çünkü burada en ufak şeyde kalıyor adaylar. İşte bir sinyal unutmaydı, bir iki istop peş peşe yapmaydı. Kalma sebebi oluyor. Parklarımız çok önemli. Biz burada formül öğretiyoruz.
Ailede çünkü rahat edemiyorum ben kendi adıma ama uzman eğitimler bu işi çok iyi bildiği için öğretmeye yönelik şeyler söylüyorlar.
Zaten öğrenmek isteyen insan heyecan yapsa bile e, amacı öğrenmek olduğu için çok fazla e, yanındaki kişiyi önemsemiyor.
Arkadaşlarımız Yusuf Dirim ve kameraman Sezer Oral'ın haberini izledik. Güvenli sürüş için uyarıları aldık. Devam